Merhaba arkadaşlar. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum. Ee, bu videomuz Minecraft bir nokta sekiz nokta birin başına koyacağım büyük ihtimal. Ee, Creeper bana kumpas düzenledi. Tüm sorun burada. Yani benimle ilgisi yok. Bu Creeper arkadaşımız yüzünden ben öldüm. Patladı ve beni lava düşürdü. Bunu videonun başında söylemek istiyorum. Üzgünüm her şey için. Yeni çekeceğim seri yine Minecraft ile ilgili olur. Daha belirlemedim. Ama bakalım, her şeyin hayırlısı. Neyse o olur. Bildiğiniz üzere Spartan versus. Zombies oynuyoruz. Devam ediyoruz. Unturned yeni serimiz. Pazar günleri geliyor büyük ihtimal. Yani başka diyebileceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Eren'le Hardcore, e, Minecraft Hardcore bir nokta sekiz nokta bire devam ediyoruz. E, yeni bir bölümdeyiz yine beraber. İşte siz biz neyse. Bugün ne yapacağız? E, bugün akşamüstü şu dışarıya çıkalım birazcık. Keşif yapalım. Oyunun sesi bana gelmiyor. Bir saniye açmam gerek sesi. Açtım. Birazcık keşif yapalım. Evet, acıktım. <laughs> Yemek yiyeyim. E, Unturned serisi pazar günkü sürpriz seriydi. İnşallah beğenmişsinizdir. <coughs> Yani diyebilecek başka bir şeyim yok. O oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Lava dikkat edelim. Cidden hiçbir şey bilmiyorum oyunla ilgili. Ee, ananı sikeyim. Ya abi çık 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 çık. Çık, yanıyorum yanıyorum, çık çık çık. Abi ya ya. Dırıt dırıt. Evet arkadaşlar. <laughs> Minecraft bir nokta sekiz nokta birin sonuna geldik. Moralim bozuldu. Silelim abi. Yapacak bir şey mi kaldı? Tekrar gireyim dedim. Belki girer. Abi. Of of.